Sevgili seyirciler, değerli konuklar, yüzyıllar boyunca nice bestekarımız gönül telimizi musikinin sihirli nameleriyle titretmiş ve bizlere kutsal armağanlar sayılan nice eserler sunmuşlardır. Şüphesiz bu eserlere yenilerini katmakta günümüz bestekarlarının onurlu birer görevi olmuştur. İşte bu görevi üstlenmiş bestekarlarımızın bir kısmını sizlerle daha iyi tanıştırmak, ekranda buluşturmak, onlara karşı duyduğumuz sınırsız saygı ve sevgiyi belirlemek için bir program dizisi düzenledik. Adına da Gönül Telimizi Titretenler dedik. Sevgili seyirciler, bestekarı dinleyiciye ulaştırmayı kendine iş edinmiş ses ve saz sanatçılarımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Dinleyiciye sanatın gül çiçeğini sunmayı kendine iş edinmiş bestekarlarımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Bestekara, ses ve saz icracısına sanatın nazlı fidanını gönlünde yeşerterek saygı ve sevgisini duyuran dinleyiciye de ne kadar teşekkür etsek azdır. İşte bu teşekkürleri çoğaltmak için bestekarlarımız, ses ve saz icracılarımız ve siz dinleyicilerimizle birlikteyiz. Teşekkürlerin harman olduğu bu yerde. Yani Gönül Telimizi Titretenler programındayız. Ve sunucularınız ben Süreyya Kortel, arkadaşım Atilla Sarıkayalı sizleri saygı ve sevgiyle selamlarken diyoruz ki programımıza hoş geldiniz değerli konuklar. İyi akşamlar sevgili seyirciler.
Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar, unutulmuş birer birer. Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar.